Herkese selamlar. Bugün günlerden cuma. Piyasalarda son işlem günü. Dün Merkez Bankası faiz kararı vardı. 100 baz puanlık bir indirim geldi Merkez Bankası'ndan. Bunun şöyle okunması gerektiğini düşünüyorum. Hükümet net bir mesaj veriyor. Biz genişleyici politikalara devam edeceğiz. Büyümeyi önceliyoruz. Enflasyon ikinci planda diyor. Peki bunun ekonomiye ve piyasalara etkileri ne olur? Onun üzerine biraz konuşalım. Tabii ki Türkiye'deki enflasyonist süreci körükleyecek bir uygulama bu. Şunu söyleyebilirsiniz. Ha 14 olmuş ha 13 olmuş. Merkez Bankası politika faizinin zaten çok bir anlamı kalmadı. Bu mesaj niteliğinde bir uygulama. 13 olmasının çok bir anlamı yok elbette ki. Ama genişleyici politikalara devam edileceği yönünde, büyümenin önceleneceği yönünde bir tutum olarak algılanabilir. Dolayısıyla bunun da piyasalara ve ekonomiye bir etkisi olacak. Türkiye'de demek ki ekonomik aktivitede bir daralma istenmiyor. Enflasyon ikinci plana atılmış durumda ki seçim atmosferindeyiz. Bu bize ne getirecek? Türkiye'de daha fazla bir enflasyon yaşayacağız. Enflasyonist süreç yaşayacağız. Bu kurlarda, dolar TL'de yukarı yönlü baskıları artıracak. Aynı zamanda enflasyonist süreç borsa içinde önümüzdeki süreçlerde TL bazlı yükselişlerinde habercisi. Bunu da böyle okumak lazım. Özellikle öne çıkan bazı sektörler olacak. Perakende gibi. Bu tarafta çünkü fiyatlara net bir şekilde yansıtılabiliyor enflasyonist etkiler. Bu sektörleri incelemekte, izlemekte fayda olduğunu düşünüyorum. Tabii ki borsada orta uzun vadede bir yükseliş trendi oluşsa da arada düzeltmeler de söz konusu olabilir ki 3 gün önce bunu yaşadık. Sert bir düzeltme hareketi gördük ve akabinde de tekrar insanlar panik yaptıktan sonra toplandığını gördük piyasanın. Benim orada size ifade ettiğim bazı sektörlerde ciddi bir primlenme oldu, özellikle bankacılık tarafında. Buralarda düzeltme hareketleriyle birlikte diğer sektörlere primlenmemiş, daha karlı olan ama TL bazlı harekete katılamamış şirketlere geçişler olabileceğini öngörmüştüm. Ve bunu son birkaç yayında size ifade ediyordum. Tabii bunu yaparken ellerindeki banka portföyünü karlı bir şekilde realize etmek için bir miktar daha yukarıda tutabilirler dedim. Ama netice itibariyle Temmuz ayının başından itibaren %50'ye yakın primlenen bir endeks var. Bankacılık endeksinin kendi içinde endeksin ortalaması üzerinde primlenen bankalar da var. Dolayısıyla burada hiçbir şey olmazsa bir kar satışının gelme olasılığı var. Ama orta uzun vadede borsaya baktığımızda tabii ki bankacılık sektöründe de uzun vadede yatırım yapılmaya devam edilebilir. Burada şuna dikkat çekmek istiyorum. Size son birkaç videoda ve katıldığım diğer kanallardaki yayınlarda şunu ifade etmiştim. Dünyada bir resesyon korkusu var ve bu korkuyla kötü fiyatlanan şirketler vardı. Özellikle Kardemir D gibi, Ereğli gibi. Buralardan çıkışlar olduğunu ve diğer sektörlere, bankacılığa, perakendeye, holdinglere giriş olduğunu görmüştük. Fakat netice itibariyle bizim stratejimizde öngördüğümüz şey neydi? Evet, yaz aylarında bu volatilite olacak, resesyon korkuları dünyaya pompalanacak. Ama son çeyreğe girerken Fed Bir miktar daha piyasaları bozduktan sonra resesyon endişeleri, istihdamda azalış endişeleri gibi argümanlar kullanılarak ve savaş, işte tedarik sıkıntıları, maliyet tarafında yaşanabilecek artışlar gibi argümanlar kullanılarak bir şekilde güvercinleşmeye başlayabilir demiştik. Ve orada da resesyon korkularının ortadan kalkmasıyla bu kötü fiyatlanan firmalara bir yönelim olabilir. Dolayısıyla kötü fiyatlandığı dönemde karaları bağlamadan diğer karlı olan taraflardan bu taraflara bir kayma söz konusu mümkün demiştik. Nitekim özellikle verdiğim hisse isimlerine baktığımızda ki ben biliyorsunuz al-sat tavsiyesi vermiyorum. Sadece yayınlarda güzel bilanço açıklayan potansiyeli olan şirketler diye bahsediyorum. Kardemir de son iki gündür yaptığı hareketlere bakalım. Kozal mesela çok düşmüştü ve herkes yükselemez, kötü bilanço açıklıyor dediğinde zaten bu bilanço beklentisiyle kötü fiyatlandığını, endeksin çok altında getiri sağladığını, buraların artık orta uzun vadeciler için alım ve sabretme yerleri olduğunu, daha fazla düşüş olması halinde de tekrar takviye yapılabileceğini ifade etmiştim. Yine Şişecam, yine Sabancı Holding, Akfen GYO, GSD Holding gibi firmaları size ifade ettiğimi söylemiştim. Yine Tekfen tarafında olumlu bilançolar vardı ve geleceğe dair olumlu bir senaryo var orada. Dolayısıyla oradaki hareketi de net bir şekilde görebiliriz. Migros tarafından bahsetmiştik. Güzel bir bilanço gelmişti ve potansiyelinin kuvvetli olduğunu söylemiştik ki bundan sonra da bence kuvvetli olacak. Yani kış aylarına girerken şunu ifade edelim arkadaşlar. Resesyon korkuları bir kenara bırakılabilir bir süre sonra ve ondan sonra bu kötü fiyatlanan güzel bilançolu şirketler tekrar gündeme gelebilir. Buralar artık hani kötü fiyat seviyelerinden, düzeltme seviyelerinden alım yapılarak sabredilecek seviyelerdir. Tabii ki full işlem yapılmayacak, daha fazla düzeltmeyecek anlamına gelmez. Ama artık burada binanın temeli atılır ve sonrasında da kademe kademe katlar çıkılır. Şu anki borsanın seviyesi bu. Biraz kafa karışıklığı var, sektörler arası değişimler var, kağıtlar arası değişimler var. Primlenmiş kağıtlardan diğer kağıtlara geçişler var. O yüzden önümüzdeki süreçte ve enflasyon yapı devam edeceği için borsa tarafında TL bazlı kuvvetli yukarı hareketleri de görebiliriz. Ama ara düzeltmeler de olabilir. Bakın tekrar ifade ediyorum. Özellikle önümüzdeki hafta ve daha sonraki hafta bence kritik. Bunlara dikkat ederek hareket etmek lazım. Hem kontrat sonu var hem ABD'den gelecek enflasyon verileri var. Dolayısıyla burada yine piyasalarla alakalı bir oynaklık yaşanması mümkün. Yabancı girişinin olduğu hisseler olduğu söyleniyor, sektörler olduğu söyleniyor. Elbette ki var ama bu yeterli değil. Fakat biz neye bakacağız? Temel tarafta kuvvetli olan, küresel mekanizma tarafından önümüze sunulan kıtlık, yeşil enerji, iklim değişikliği gibi noktalarda oluşturulan stratejilere uygun bir değişim, dağılım yapmak son derece önemli.
Burada doğru profesyonel bir yönetimle güzel pozisyonlar alınabilir ve sonrasında da sabredilirse etkileyici karlar elde edilebilir diye düşünüyorum. Borsanın bundan sonraki sürecini ara düzeltmeler olsa da küresel çapta yaşanabilecek veri akışlarıyla tüm piyasalarda yaşanabilecek bozulmalara paralel ara düzeltmeler olsa da yön yukarı olacaktır. Sadece keskin hareketlere dikkat edin. Yani bu keskin hareketler olabilir. 2 gün önce bunu yaşadık. Panik yapmamak için kenarda kendinizi güvence alacak kadar nakit varlıkta bulundurabilirsiniz. Burada tabii ki illa artık TL bulundurulacak diye bir şey yok. Bu gram altın, gram gümüş de olabilir. Diğer döviz varlıklar da olabilir. Dolar TL gibi. Artık en azından TL bazlı bu enflasyona karşı korunmak için orta uzun vadede bir pozisyonlanmanın olması gereken dönemlerdeyiz. Onu ifade edebiliriz. Dolar TL ile alakalı da şunu söyleyelim. Net bir şekilde hükümet ve ekonomi politikası enflasyonla mücadeleyi zaten kenara bırakmıştı ama daha da kenara bıraktı. Büyümeyi önceleyen bir yapı var ve bu enflasyon süreci kötü körükleyecek ve aynı zamanda dolar TL'yi artıracağı için bu yapı ithalatçı da bir ülke olduğumuz için cari açığı da artıracak ve bu bir sarmal halinde kuru yukarı yönlü baskılayacak. Size daha önce de ifade ettiğim 18'in kırılması sonrasında Aralık'ta görülen zirvenin kırılmasından sonra hızlı bir şekilde 20 liranın üzerine atabilir. Benim burada beklentim teknik olarak 23.50-23.60 bandına gidiyor. Ama o arada 20 TL üzerinde nasıl aksiyonlar alınır izlemek lazım piyasaları. Oralara geldiğinde beklentinin daha da bozulmaması için muhtemelen o seviyeleri görürsek Aralık benzeri bir hareket görebiliriz. Öncesinde de borsada sert yükselişler görüp sonra yine ön sinyali borsadan alma ihtimalimiz var. Bu anlamda temkinli, dikkatli gitmek gerekiyor. Dediğim gibi borsada orta uzun vadede yön tabii ki yukarı, ara düzeltmelere sadece dikkat etmek lazım. Mağdur olmamak adına sektörler son derece önemli. O sektörlerin içindeki güçlü firmalar son derece önemli diye düşünüyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.